Bojevic.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Emrecan. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Göztepe Fenerbahçe maçını izleyeceğiz arkadaşlar.
İrfan Can.
Kameramız burada kalacak, biz de babamla beraber.
Tınç.
Baba, evet. Fenerbahçe Göztepe maçını izleyeceğiz arkadaşlar.
Milivojevic. Ozan'ın baskısı.
Siz de bizim ne yaşadığımızı kameradan göreceksiniz. Şu an üçüncü dakika.
Gustavo ve Sosa orta alanda, önlerinde Ozan Tufan.
İnşallah Fenerbahçe kazanır. Baba skor tahminini alayım.
üç bir Fenerbahçe.
üç bir Fenerbahçe. Ben de iki bir Fenerbahçe diyorum.
Kısa kaldı bu top. Şimdi Sosa.
İnşallah skorumuz tutar. Bu arada ben bu e, formatı bir arkadaştan gördüm. E, ona da teşekkür ediyorum. İnşallah kızmaz değil mi baba?
Can topu aldı.
Kazanacağız.
Caner pasını aktardı.
Ben de...
Guilherme. Guilherme. Top Fenerbahçe.
Hiçbir şey yok.
Tisserand.
Hiçbir şey yok.
Nazım Sangare. Gustavo. Ondan topu alan Tisserand. Bir kez daha Gustavo. Sosa. Nazım Sangare hareketlendi ceza sahasına.
Çok güzel. Çok güzel.
Nazım Sangare pasını çıkarmak istedi.
Vur.
Sağda müdahale geldi.
Ya.
Şimdi Tripic.
Şimdi bak orada Gökhan olsa böyle saçma sapan bir orta açar mıydı?
Sosa topa yakın. Bıraktı taç.
O ne biçim yere yatıyor, vurmaya çalışıyor ya.
Çeviremedi. İstediği gibi çeviremedi topu orada Nazım Sangare.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Belki Sosa var ya, ona hayatının pasını attı ha.
Ozan maçın hakemiyle konuşuyor. Bir itirazı var Ozan'ın. Sert orta göndermişti Ozan.
Aha VAR'a gidiyor.
Evet. İnceleme diyor.
Niye VAR'a gidiyor?
Pozisyonu Atilla Karaoğlan. Ozan'ın sol taraftan yapmış olduğu bir orta vardı.
Arkadaşlar şu an VAR'a gidiyor.
Pozisyonu incelemesi tavsiye edildi maçın hakemine ve Atilla Karaoğlan bu pozisyonu inceleyecek.
Biz, biz de anlamadık. Hiçbir şey belli olma. Aha! Vallahi el var.
Ozan'ın itirazı işte bu pozisyonaydı.
El yok mu? Eli böyle açık top geliyor.
Hakem VAR'a gitti.
Ben anlamadım. Bir anda VAR'a gitti.
Şimdi
Ben böyle kaldım zaten.
pozisyonu inceliyor maçın hakemi.
İtirazları var.
Yani Ozan itiraz etti hakeme. Sonra hakem durun dedi.
İtirazı vardı Ozan'ın, Ozan Tufan'ın.
VAR'ı dinledi. Sonra VAR işareti yaptı. Penaltı.
Tekrar tekrar ekrana geliyor o pozisyon.
Bir şey değil mi? Çok ince ya baba.
Bakalım nasıl bir karar çıkacak.
Evet şu an VAR'ı izlemeyi bıraktı. VAR işareti yaptı ve penaltı.
Karşılaşmanın hakemi beyaz noktaya gidiyor. Karar elle oynama ve penaltı.
Penaltı geliyor. Fenerbahçe arkadaşlar penaltı kullanacak.
Karar elle oynama ve penaltı.
Böyle oluyor. Şöyle.
Poco pozisyonun içinde
Aynen böyle oluyor. Net penaltı.
izledi maçın hakemi Atilla Karaoğlan ve penaltı kararı verdi.
Net penaltı.
Çok sevinemedim penaltıyı çünkü bir anda olduğu için hiçbir şey anlamadım.
Rize'de penaltı kazanıyor Fenerbahçe.
Evet, Sosa geliyor. Evet.
Ozan'ın itirazı.
Evet, Sosa.
Bekletti Atilla Karaoğlan. Var odasından pozisyonun incelemesi tavsiye edildi. Gitti, izledi, inceledi ve beyaz noktayı işaret etti maçın hakemi.
Sosa.
Sosa.
Sosa penaltı vuruşuna geçiyor. Penaltı noktasına geldi. Bakalım İrfan Can mı yoksa Sosa mı?
Rize deplasmanında
Hadi Sosa.
Sosa geliyor.
Düdük geldi.
Jose Sosa. Sosa. Sosa.
Gol be!
Gol!
Gol!
Sosa.
Sosa atıyor.
yirmi yedinci dakikada geçiyor Fenerbahçe.
Mükemmel bir gol. Jose Sosa.
Ve top ayrı köşelerde.
Penaltı doğru karar.
Golün adı Sosa.
Gol de klas bir penaltı golü.
Göztepe sıfır, Fenerbahçe bir.
Ve bakıyorum sağ ayakla kendisinin sağ, kalecinin sol tarafına atmış.
Böyle geldi Sosa. Böyle vurdu Sosa. İyi bir penaltı vuruşu Jose Sosa'dan.
Çok klas.
Köşeye gönderdi.
Helal olsun sana be Sosa. Helal olsun.
İrfan Can şeyi bulamadı.
Mükemmel atmış.
Sosa'nın penaltı golü. Deplasmanda bir sıfır önde Fenerbahçe.
Helal olsun. bir sıfır öndeyiz. Hadi bakalım. Güzel gol, güzel gol. Jose Sosa.
Ligdeki ikinci golü Fenerbahçe formasıyla Jose Sosa.
Hani hep böyle yapıyor Erol Bulut. Böyle sevindi. Ve Göztepe santraya başladı.
Halil derin top, Tripic, Tripic sıyrıldı, yerde kaldı, penaltı.
Hadi be. Hiçbir şey yok. Ya. Ya.
Maçta bir penaltı kararı daha. Bu kez penaltıyı kazanan Göztepe.
Bir şey değil mi? Hiçbir şey yok. Ee, bir daha pozisyonu izleyeceğim. Net kararımı o zaman vereceğim ama bence hiçbir şey yok.
Tripic şuyu yaptı. Çalımını atmak istediği yerde kaldı.
Bence hiçbir şey yok.
Ati Karaoğlan beyaz noktayı işaret etti.
Bence hiçbir şey yok.
İtirazlar.
Evet, pozisyon geldi.
İşte pozisyon.
Bakıyoruz. Hiçbir şey yok.
Penaltı Atilla Karaoğlan.
Hiçbir şey yok. Topu geri çekiyor.
Tripic, Serdar Aziz, pozisyonun içindeki ikili penaltı.
Tripic, Serdar kayıyor ama ona değmiyor. O kendisi değiyor. Bir daha izliyorum. Bence yok gibi ama
Tekrar tekrar ekrana geliyor bu pozisyon.
sanki Tripic'in kendi ayağı kayıyor gibi. Bilmiyorum, inşallah VAR'da izletirler.
Serdar'ın itirazı devam ediyor.
Evet. Hakem Serdar'a olayı anlattı. Şimdi
Maçtaki ikinci penaltı.
penaltı noktasına Guilherme geliyor.
Guilherme topun başında. Son maçta penaltı çıkarmıştı Altay.
İşaret verildi. Guilherme geliyor.
Guilherme geliyor. Dakika otuz dört.
Ve
Guilherme geldi. Guilherme ve gol!
nasıl attı oraya ya?
Guilherme girdi. Karşılıklı penaltı golleri.
Çok güzel bir penaltı golü geldi.
Skor değişiklik. Göztepe bir, Fenerbahçe bir.
Güzel bir penaltı golüydü.
otuz dördüncü dakika.
Altay köşeyi buldu ama çabası yetmedi.
Başta Altay kurtardı zannettim. Yani şöyle dedim, iğne deliğinden girdi top yani. O kadar ince.
Guilherme Göztepe formasıyla ilk golünü penaltıdan böyle atıyor.
Altay köşeyi bildi. Ama parmaklarının ucundan gol oldu.
Tisserand yerde. Köşe vuruşu şimdi kullanıldı. Kale sahası.
Gol!
Gol! Serdar attı.
Serdar hatasını telafi etti.
İşi yaptı.
Helal lan sana.
Gol attı. Serdar Aziz. Dakika kırk üç.
Mükemmel bir gol daha.
Üçüncü dakikada Serdar'ın golüyle maçta bir kez daha öne geçiyor Fenerbahçe.
Bir anda gol oldu yine. Aynı penaltı gibi. Korner.
Köşe vuruşu kararı.
Korner oluyor.
Caner böyle ortaladı.
İtiraz etti zaten Göztepe.
Kale sahası.
Caner güzel orta.
Serdar yükseldi, kafayı vurdu.
Serdar Aziz boş durumda kalıyor ve kafaya atıp durumu iki bire getiriyor.
Topu ağlarla buluşturdu. Caner de bu sezon ligdeki üçüncü asistini yaptı.
Dakika kırk üç.
Beşinci da Mihojevic kafayı vurdu. Ozan indirdi ve ilk yarı bitti.
Ve ilk yarı bitti.
Göztepe bir, Fenerbahçe iki. İlk sonucu
İlk yarıda olanlar iki penaltı, bir de kornerden bir gol. Fenerbahçe iki bir önde. Ee, yani çok üç tane gol oldu ama çok heyecanlandıracak şeyler olmadı.
Yani sakin.
Sakin bir maç ama üç gol var. Garip yani. İkinci yarı tekrardan sizlerleyiz.
yok. Ve ikinci başladı.
Ve ikinci yarı başladı. İkinci yarıya Göztepe başlıyor.
Tripic, Siyah. Gustavo'dan Sosa. Sosa, Samatta'yı gördü.
Çok yakın. Vur!
Samatta karşı karşıya, Samatta İrfan.
Nasıl kaçırdın?
Samatta üçüncü gole çok yaklaştı Fenerbahçe.
Nasıl kaçırdın onu? Aha dönen top, vur kale.
Çıkamadı Göztepe. Pelkas attı çalımını. Pelkas dışarıya.
Uf.
Pelkas.
Of.
Arka arkaya denemeler. Önce Samatta, sonrasında Pelkas.
Mükemmel pozisyonlar oldu. Sosa'dan süper Samatta'ya pas. Karşı karşıya kaçırdı. Dönen top atağını devam etti.
Samatta'nın pozisyonu çok net bir pozisyondu.
Pelkas fake attı, çekti. Köşeye vurdu ama top dışarı çıktı.
Gole izin vermedi. İrfan Can son. Valencia bekledi. Nazım Sangare. Sosa.
Güzel.
Ozan.
Güzel.
Valencia. Kalabalık geldi Fenerbahçe. Ozan ceza sahasına sokuldu. Ortası uzak nokta.
Gol!
Kafa vuruşu.
Gol!
Gol!
Gol be!
Top ağlar.
Pelkas!
Pelkas!
Adam.
Pelkas!
Adamım benim be!
İlk maçı ve ilk gol.
Gol!
bir. Göztepe bir, Fenerbahçe üç. Pelkas.
Helal olsun be!
Zaten gol geliyorum diyordu.
Direkte bomboş kaldı. Kafayı vurdu, golü attı ama arkadaşları Ozan Pelkas'ı tebrik ediyor.
Sabahtan beridir pozisyon buluyoruz. Sonunda Pelkas. Caner zannettim onu. Ozan'ın ortası, seken top arka direkte.
Böyle yaptı Ozan.
Pelkas şöyle dokunuyor.
Savunmadan sekti top.
Ve üçüncü golümüz çok şık geliyor.
Arka kafayı vurdu. Seken top ağlarla buluştu.
Müdahale de var sanırım.
Evet, defansa müdahale de var.
Vuruyor. Kafasından çarpıyor. Tak, gol oluyor. Mükemmel bir gol daha.
Ozan koştu. Beyaz orta Pelkas.
Fenerbahçe farka gidiyor. üç bir.
Pası Halil'e.
Bir pozisyona vermedi.
Halil Nazım Sangare ile mücadelesi ayakta kaldı Halil.
Yani bu arada çok şık bir çalım
Oyun devam ediyor. Ceza sahasına girdi, yerden çıkardı. Kale vuruşu gol.
ve gol. Göztepe attı.
Top ağlarda fark bire.
Guilherme atıyor. Durum üç iki oluyor.
Var. Kendisinin ikinci golü.
Çok gollü bir maç oldu. Gole doyduk.
Dakika altmış üç.
Ama
Göztepe iki. Fenerbahçe.
bu dakikada yenilmeyecek bir goldü. Bu arada
Altay.
Sarı kart çıktı orada.
Altay sanırım.
İtiraz
İtiraz
İtirazlardan dolayı o kargaşada Altay oldu. Bu pozisyon eline çarpmıyor. Evet. Serdar'ın yerdeyken eline çarpmıyor sanırım. Bu pozisyonda da Nazım Sangare ile
Oyun devam etti.
bunun oyuncunun ismini unuttum.
Halil ceza
Evet. Nazım Sangare ile Halil burada. Nazım Sangare ile Halil burada ikili mücadeleye giriyor. Ve kazanan Halil oluyor. Halil içeri yerden bir orta ve boş kaleye Guilherme.
sekti.
Hayda, iki tane adam bomboş.
Sonrasında
Yani Altay'ın da birazcık hatası var. Ve bomboş kaleye Guilherme atıyor, top ağlara gönderiyor. Durum üç iki.
kendisi
Bu arada
değişiklikler gerçekleşecek.
değişiklik oluyor. Evet.
Pelkas elli bir dakikada
Papi Cisse ve Gü- Sinan Gümüş giriyor. Bu arada baba farkındaysan şey oldu.
golünü atmıştı. Maçında golle tanışmıştı Pelkas.
Daha numara göstermeden Pelkas çıkacağını anladı. Direkt çıktı.
Süper Lig tarihinde Fenerbahçe formasıyla gol atan ilk Yunan oyuncu olmuştu Pelkas.
Sinan Gümüş girdi. Pelkas çıktı.
Oyundan alınıyor Sinan oyunda.
Ve Samat da çıkıyor. Papi Cisse giriyor.
Olmadı Göztepe.
Aha. Bu arada
Gustavo pası Sinan'a. Sinan ceza sahasında. Sinan uzak nokta.
oh!
Bomboş kale.
Bom!
Cisse.
Bomboş kale.
Top dışarıda, Papi Cisse. Çok iyi gördü San Cisse.
Böyle bir şey olamaz.
Cisse topu dışarı gönderdi.
Kafayla niye vurmadı?
Yani size şöyle söyleyeyim.
Dördüncü gole yaklaştı Fenerbahçe Cisse ile.
Kaleci
Penaltı noktasına top koyun. Kaleye kaleci koymayın. O kadar net bir pozisyon. Yani kafasıyla dokunsa, ayağıyla yavaş dokunsa gol. Zoru başardı.
Caner orada kafayı vurdu.
Caner girdi araya. Bu arada Fenerbahçe'nin hata başlıyor.
Ferdi indirdi Ozan'a. Kontratak şansı. Ozan'dan arkasına.
Papi Cisse'ye geldi. Papi Cisse karşı karşıya.
Papi Cisse karşı karşıya.
Papi.
Papi Cisse kaleci son anda savunma.
Kaleye gitti. Son anda çıktı.
Müthiş bir fırsat kaleci İrfan Can.
Papi Cisse kaleciyle karşı karşıya. Vurdu.
Cisse gol izlemedi.
Top kaleye doğru gitti ama çok yavaş gitti.
Salaklarında, vuruşlarında gol şansı tanımamıştı rakiplerine.
Defans da topu çıkardı.
Gerçekten ikinci yarı çok güzel geçiyor.
Bu bir önceki pozisyon.
Ama Cisse'nin iki tane net pozisyon kaçırması bizi gerçekten şoke ediyor şu an.
Fenerbahçe atakta yine. Şimdi pas Ferdi'ye. Ferdi ceza sahasında. Gustavo vurdu. Gustavo!
Hadi be!
İrfan Can bir kez daha hayır diyor.
Bugün kaleci çok devleşti.
Yine hayır dedi İrfan Can.
İrfan Can üç gol
Devleşti kalesinde.
Mossoro'nun işareti.
üç gol yemesine rağmen devleşti cümlesini kuruyorsak çok kurtarmıştır demektir.
Köşe vuruşundan sonra şeklinde bir işaret geldi.
Yani yüzde yüz bir sürü pozisyon kurtardı.
İrfan Can bugün gününde.
Süper kurtarışlar yaptı. Ve şimdiki pozisyon gibi.
Sosa o noktaya hareketleniyor.
Gustavo burada köşeye bıraktı ama İrfan Can çok güzel kurtardı.
Bakalım kim vuracak topa?
Bu arada cidden tehlikeli bir yer.
Hangisi kullanacak serbest vuruşu? Kalabalık bir baraj.
Ser Şu an serbest vuruşun başında Ozan, Caner ve Mert Hakan Yandaş var.
Ozan mı? Caner mi? Mert Hakan mı? Dakika seksen altı. Caner geldi. Caner vurdu. İrfan Can çıkardı.
Uf! Uf!
İrfan Can günün öne çıkan oyuncusu Göztepe'de.
Caner mükemmel vurdu ama aynı güzellikte İrfan Can mükemmel çıkarttı.
Topu havalandırdı ceza sahasına Gustavo yüksekte kafayı vurdu.
Baba Gustavo müdahale.
Şimdi Mossoro.
Bir daha.
Atınç içeride, Atınç içeride.
Bu arada Altay!
Kafa.
Altay! Altay!
Kurtarış Altay.
Mucize bir kurtarış.
Ya belki şu an var ya, ne denir ona?
Nefes. Altay topun sahibi
Maçın
Kırılma anı.
oldu.
aynen. Belki şu pozisyon maçın kırılma anı olabilir.
Boş pozisyon. Mihovic.
Mucizevi bir kurtarış.
Atınç çevirdi.
Bomboş kale ve Altay kurtardı. İkinci müdahalede de
Bir de Brown devamında Mihovic topu takip etti.
Altay.
Altay uzandı, topu kontrolü sağladı.
Yani şurama bir <laughs> korku geldi. Gol olacak zannettim. Ama Altay kurtardı. İnanılmaz.
Berkan. Ozan.
Göztepe toplam maçında sadece üç gol mü yemiş? iki gol yemiş.
Ozan'a baskı geldi. Ozan'dan Altay'a.
üç yedi, biz de üç mü attık şimdi?
Altay topu çıkardı hemen.
Kaç, kaçıncı haftada?
Taç Fenerbahçe'nin.
Beşinci ilk dört haftada.
Göztepe ilk dört haftada üç gol yemiş.
Öyle değil. Bu arada bir ilginç bir istatistik vereyim ben.
Caner oyunu hareketlendirecek.
Söyleyemem arkadaşlar.
Arkadaşlar yani bu arada ilginç bir istatistik geçiyor.
Maç bitiyor söyle. Bu arada ilginç bir istatistik vereyim.
Caner. Murat kafayı vurdu.
Göztepe ilk dört haftada sadece üç gol yemiş.
Guilherme.
üç gol görmüş kalesinde. Ve bu maçta biz Göztepe üç tane gol attık.
Guilherme. Ona yapılan hareket faul.
Ne sevindirici ne de
Murat'tan Mossoro.
kötü bir.
Marcio Mossoro. Mihovic.
Öyle niye yorum devam ediyor?
Şimdi Mert Hakan pres yapan isim.
Bu arada arkadaşlar maçın bitmesine iki dakika kaldı. Size bir ilginç istatistik vereyim.
Berkan. Serbest vuruş.
Sanın da faul yaptığını belirtti maçın hakemi.
Göztepe ilk dört haftada kalesinde üç gol görmüş. Ve biz bu maçta Göztepe üç gol attık.
doksan artı beş oynanıyor.
İlginç bir durum. Evet, doksan artı beşe girdik. Son artık dakikalar, son saniyeler diyebilirim hatta. Ve Göztepe bir serbest vuruş daha kullanıyor. Mert Hakan eline mi çarpıyor? Bakayım.
Ceza sahasına gönderdi uzun toplar İrfan Can.
Evet, eline çarptı.
O da kalesini terk etti.
Şimdi.
İrfan Can Eğribayat geliyor. Ceza sahasına doğru.
Bu arada İrfan Can da, kaleci İrfan Can da şu an bizim ceza sahası içimizde.
Fenerbahçe ceza sahasında. Kaleci İrfan Can. Tüm hatlarıyla geldi Göztepe.
Ama biraz riskli çünkü daha maçın bitimine bakıyorum şöyle.
Guilherme topunda. Gol arıyor Göztepe.
Bir otuz beş saniye falan var.
doksan artı altıda Guilherme.
Yani bir atakta
Ortasını kafa vuruşu dışarıya.
hızlı oynarsak şu an kaleci kalesine gidiyor ama.
Murat kafayı vurdu. Top dışarı çıkıyor. üç puanı alıyor Fenerbahçe.
E, maç bitiyor. Deplasmanda Göztepe'yi üç iki yeniyoruz. Biraz böyle ikinci yarısı heyecanlı bir maç oldu.
Göztepe Fenerbahçe üç.
İlk yarı çok eğlenemedik. üç gol olmasına rağmen çok bizi tatmin etmedi ama ikinci yarı gerçekten bol pozisyondu.
Maçın sonucu. Gol ve son dakikası Sarı lacivert oldu.
Pozisyona doyduk yani. Bu kadar diyeceklerim.
Milli araya galibiyetle girmişti Fenerbahçe takımı.
Haftaya da Trabzonspor maçı var. Eğer bir aksilik olmazsa onun da böyle videosunu çekmek istiyorum. Ee, senin skorun tutmadı, üç bir dedin.
Ara sonrası
üç iki oldu.
yine üç puan hanesine yazdı
Yine kazanan Fenerbahçe oldu. Önemli olan buydu.
Aynen. Ben de iki bir dedim.
Fenerbahçe.
Her türlü Fenerbahçe kazandı.
Yolumuza devam.
İnşallah sezon sonu şampiyonluk.
İnşallah.
İnşallah. Ee, arkadaşlar umarım videomuz hepiniz hoşuna gitmiştir. Eğer gittiyse güzel bir like patlaması yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Önemli bir deplasman burası.
Aşağıdan videoyu beğenirseniz e, çok güzel olur.
Stadyumda
Eğer abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
sahaya çıktı Fenerbahçe
Kendinize iyi bakın.
ve kazanan üç iki ile Fenerbahçe.
Hoşçakalın ve bay bay.